Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ABD Başkanı Trump'la Beyaz Saray'daki görüşmesinin sonuçlarını konuşmaya devam ediyoruz. Dün akşam gelen ilk açıklamalardan hareketle bir yayın yapmıştım. Tabii aradan zaman geçti. Herkes zirvede neler konuşuldu, hangi sorun ne yönde çözüldü diye açıklama ya da perde arkası bilgi bekliyor. Ancak nafile, ortada doğru düzgün bilgi yok. Toplantının nasıl geçtiğini soran gazetecilere Trump harika bir görüşme yaptık dedi. Sonra Ankara Büyükelçisi ve Suriye Özel Temsilcisi Thomas Barrack da el yükseltti. Bence muhteşem ötesiydi ifadelerini kullandı. Harikanın da ötesine geçirdi. İkisinin de tabii ağzının ölçüsü yok. Erdoğan da uçakta mahiyetindeki medya unsurlarına memnun ayrılıyoruz. Atılan çamurlarla kirletilemeyecek kadar güzel bir ziyaretti dedi. Kim neyi kirletiyor? Trump'ın seçim hilesini en iyi Erdoğan bilir sözü üzerinden dönen işte tartışmalara, değerlendirmelere mi gönderme yapıyor? Açıkçası bilmiyorum. Trump'ın orada Erdoğan'a kara çaldığını da zannetmiyorum. Yani öylesine gelişine topa vurdu Trump. Eleştirilerle ziyaret kirlenir mi? Evet, eleştiriler var, olmalı da. Bunlar ziyareti kirletmez. Ama ziyaretin kendi içeriği önemli. Tartışılması gereken çok sayıda mesele var. Şimdi CHP Genel Başkanı Özgür Özel yükleniyor. Görüşmede Boeing'in B'si var, Ruhban Okulu'nun R'si var, LNG'nin L'si var ama Gazze'nin G'si yok. Hiç utanmıyor musunuz? Filistin'in F'si yok diyor. Tam olarak neyin olduğunu ya da olmadığını o toplantıda olanlar biliyor. Ama bir karartma çağındayız. Kimse de doğru düzgün bilgi vermiyor. Cumhurbaşkanı uçağına düzinelerce medya unsuru alıyor. Bunlara gazeteci demiyorum, bilerek demiyorum. Bunlardan herhangi birinin ellerine tutuşturulan notların dışında bilgi geçme şansları yok. Misyonları gazetecilik falan değil. Çok iyi bildiğimiz bir şeyi meslek büyüğümüz Faruk Bildirici bugün güzelce ifşa etti. Uçakta Erdoğan'a sorulacak sorular danışmanları tarafından önceden hazırlanıyor. Orada kimin hangi soruyu soracağı belli, isimleriyle belirtilmiş. Washington dönüşü hazırlanan sorular bir şekilde bildiriciye uçak havalanmadan önce iletilmiş. Kimse bu formatın dışına çıkamıyor. Yıllardır böyle.
Bir tiyatro oynanıyor. Yani bu bizim bilmediğimiz bir şey değil ama sonuçta yazılı olarak kimin hangi soruyu soracağı önceden belli ve bu da gazeteci arkadaşımıza geliyor. Erdoğan konuşuyor. Daha sonra bu yanıtlar tek elden dikte ediliyor. Gerekli sansürler ve düzeltmeler yapılıyor. Tek metin hazırlanıyor ve bu da servis ediliyor. Tek devlet, tek millet, tek bayrak ve tek gazeteci. Evet, parola böyle devam ediyor. Ve bunların masrafları da milletin cebinden çıkıyor haliyle. Kamu yararı var mı? Yok. Amerikan medyasında bir şey sızar mı diye bekliyoruz ondan sonra da. Evet, elbette bu bizim için de, gazeteciler için de son derece kötü bir şey. Eskiden liderlerin yanına iliştirilen gazeteciler bile haber atlatırdı, kulis bilgisi geçmek için uğraşırdı ve bunlar suç değildi. Bunlar hesaba da çekilmezdi ve başarı olarak da görülürdü. Şimdi çizgi dışından herhangi bir bilgiyi paylaşan gazeteci ertesi gün işinden kovulur. Kamuoyu yeterince bilgilendirilmiyorsa şüpheler ve bunlarla ilgili sorular meşrudur. Bu meşru olanı ortadan kimse kaldıramaz. Özer haklı olarak işte hani en azından bir tek kelime Filistin çıkmadı Trump'ın huzurunda diyerek bir çelişkiye dikkat çekiyor. Yani Erdoğan normalde her kürsüde, her meydanda, her açıklamada, her basın toplantısında Gazze'yi ağzından düşürmüyor. Filistin'in tanınmasından da kendisine pay çıkartıyor. Malum işte 157'ye çıktı tanıyan ülkelerin sayısı. Ama en acil mesele soykırımın durdurulması, Gazze'deki ölümlerin durdurulması, soykırımın, operasyonların bir numaralı destekçisi de Trump. Muhatap ortada. Soykırımcıyı koruyan da Trump. Gazze'de Netanyahu'nun suç ortağı olan da o. Netanyahu'ya laf var ama Trump'a yok. Gazze gündemiyle konuşan bölgedeki tüm liderlerin çelişkisi bu. Erdoğan yalnız değil bu konuda. Erdoğan'ın bütün meselesi Trump'la görüşmek ve bu görüşmenin ne kadar olumlu geçtiğini göstermekti. Bir fotoğraf meselesi. Bunu bozacak herhangi bir nokta atışına iki taraf da izin vermedi. Yani hatta Türk tarafı basından soruların alınmasını bile istememiş. Yani aman büyü bozulmasın diye. Fakat Trump yine de girerken en azından soru aldı. Yani Trump'ın Netanyahu'ya yaptığı gibi işte koltuğu konuk lider için ayarlaması, işte ne kadar muhtaç kaldıkları bir görüntüyü aslında tanımlıyor. Bu güzelim tabloyu Gazze soykırımı ile bozmaya değer mi dediklerini artık düşünüyoruz. Tiyatronun zirvesi burada sahnelendi. Bu görüntünün Türkiye'ye maliyeti nedir? Yani evet, bir görüntü var. Çözülmüş bir mesele var mı? Önlerinde tonlarca görüşeceğiz, konuşacağız, halledeceğiz dedikleri meseleler vardı. CAATSA yaptırımları, F-16 paketi, işte F-35 programı, alımlar, siparişler, engellenen siparişler, bunun dışında Suriye ve başka pek çok mesele. ABD ile yapılan LNG ithalatı ile ilgili anlaşmanın koşulları ne mesela? Bunda Türkiye'nin çıkarı nedir? Şeffaflık olmadığı için bilmiyoruz. Fiyat nedir mesela? Fiyat avantajı var mıdır, yok mudur? Türkiye ne kazanıyor? Diğer ülkelerle yaptığı alım anlaşmalarıyla kıyaslanınca bunun değeri nedir ekonomik olarak vesaire? Hiçbirisi bizim için malum değil. Amerikan ürünlerine konulmuş ek vergiler vardı. Onlar hemen seyahate çıkarken, New York'a giderken Erdoğan onları kaldırdı. 2018'de Amerika'ya misilleme olarak konulmuştu. Bunları kaldırmak, ilişkileri yumuşatmak için evet normal karşılanabilir. Ama burada peşin peşin yapılmış bir şey var. Bir karşılık çıktı mı? Amerikan ürünlerine ek vergi getirmeyi gerektiren koşullarda bir düzelme oldu mu? Bunun yanıtı da yok. Yani karşılığında ne alındı? Yoksa basitçe Trump'a yapılmış bir jest miydi? Sanırım evet, kişisel bir jestti. Başkandan başkana. Ve uçak siparişleri, bu da önemli. Türk Hava Yolları Boeing'den toplam 225 adet uçak satın alıyor. Şirketimiz zengin, dünya çapında bir şirket. Sipariş verilen modellerdeki sorunlara dikkat çekiliyor ama bunu da sormamak lazım. B787'nin iki modelinden 75 adet, 737 MAX modelinden 150 adet alınacak. Tartışmalara bakılırsa bunlar sicili bozuk uçaklar olarak geçiyor. Tabii bu konuyu uzmanlara bırakıp geçelim. Üzerinde fazla yorum benim açımdan yani hata yapmama neden olabilir. Yani alanım değil, o yüzden girmek istemiyorum. Bir de Sivil Nükleer İşbirliği Anlaşması araya girdi. Türkiye'nin bu konuda ortaklığı malum Rusya ile kurulmuş durumda. Bütün bunlar neyin karşılığında? Basitçe Trump'tan saygı görmek için mi? Bu saygı meselesi de nereden çıktı diyeceksiniz. Thomas Barrack bunu meşruiyet vermek diye tanımladı. Tabii yer yerinden oynadı. Yani Erdoğan istediği bir meşruiyet, Trump da bunu verelim diyor. Ama kitabın ortasından da konuşuyor. Tepkiler var fakat Tabloyu anlatıyor aslında bize. Burada Erdoğan'ın tanımladığı gibi karşılıklı saygıya dayalı ilişki yok maalesef. Trump'ın kimseye saygısı yok daha doğrusu. Trump-Erdoğan ilişkisini betimleyen başka bir diyalog daha var. Trump'a Erdoğan Rus petrolünü bırakmayı kabul etti mi diye soruldu. İsteseydim durdururdu. Durdur demedim ama durduracağına inanıyorum yanıtını verdi. O istiyor, Erdoğan veriyor. Denklemi böyle kuruyor Amerikan tarafı. Ray Brunson vakasını tekrar diline doladı Trump. Sayın Erdoğan'ı aradım. O da Ray Brunson'ı serbest bıraktı dedi. Aslında bu kurmaya çalıştığı ilişkinin modelini anlatan bir örnek. O yüzden ikide bir bunu Türkiye ile ilişkiler söz konusu olduğu zaman söylüyor, dile getiriyor. Türkiye'nin yargı bağımsızlığının olmadığını en üst perdeden bu şekilde söylüyor. Diplomasinin ana gündem maddesi haline getiriyor. Herkes de bunu sanki ilişkinin, iyi ilişkinin daha doğrusu bir işaretiymiş gibi de algılıyor. Bu bir aşağılama bir tarafıyla ama buna izin verenler, buna zemin sunanlar kimler ortada. Ayrıca F-35 konusunda olası uzlaşma ihtimali soruldu Trump'a. O da ben istersem bunu kolayca yapabilirim dedi. İster ama neyin karşılığında ister? Barrack'ın F-35 kilidinin yıl sonuna kadar açılacağını ima eden mesajı dışında açıkça söylenen bir şey yok. Doğrusu Türkiye'nin çıkarıldığı F-35 üretim bandına dönme ihtimali zaten neredeyse sıfır. Kimse bu konuda, Türk tarafı da çok ümitli değil aslında. İstenilen F-35'ler var. Onların teslim edilmesi gerekiyor. Altısının parası zaten ödenmiş. Onlar önünde de mayınlar var. Tabii ki İsrail ve Yunanistan özellikle bunu engellemeye çalışıyor. Bu güç dengesi, bölgede güç dengesiyle ilgili bir taraf Doğu Akdeniz'deki ve Ege'deki güç, havadaki üstünlük meselesi olarak buna bakıyor. Malum Yunanistan da sipariş verdi. Henüz teslim edilmedi bildiğim kadarıyla ama alacak. İsrail bölgede üstünlüğü bununla sağlıyor ve artık İsrail'de de, hatta Amerikan Kongresi'nde İsrail yanlısı işte kongre üyeleri de Türkiye'ye F-35 vermenin son derece tehlikeli olacağını, İsrail'i tehdit edeceğini, Amerikan çıkarlarını tehdit edeceğini öne sürüyorlar. Her iki ülkenin de uyarı ve çekincelerine kulak veren kongre üyeleri hiç de az değil. O yüzden de bu konuda Yani nasıl aşılacak? Ayrıca tabii ki yaptırım çengeli var. Yani işte CAATSA yaptırım çengeline alınmış durumda Türkiye. Onların da değişmesi lazım. Trump'ın bastırması evet işe yarayabilir ama bunun için de Erdoğan'ın ona çok daha büyük bir şey vermesi lazım. Trump olur diyor. Yani biz Erdoğan'a bir şey veririz, Erdoğan da bize bir şey verir diyor. Denklemi böyle açıkça kuruyor. Hiç şey yapmadan, yani sözünü esirgemeden. Erdoğan tek bir görüşmede bütün bu meselelerin çözülemeyeceğini söyledi. Durum aslında teslim ediyor Erdoğan. O yüzden bu görüşmeden, bu kilitlenmiş konulardan ne çıktı sorusunun yanıtı aslında yok. Gazze ve Suriye ile ilgili de birkaç şey söylemek istiyorum. Bu da son derece önemli. Erdoğan, Gazze'deki insani felaketi ve Suriye konusunu ele aldık. İki devletli çözümün kalıcı barışı sağlayacak formül olduğunu ifade ettik. Sayın Trump da mevcut durumun böyle devam edemeyeceğinin farkında. Trump'ın küresel barış vizyonunu ben de destekliyorum dedi. Evet, fakat Trump'a bakılırsa Gazze konusunda Erdoğan sanki hiçbir şey söylememiş gibi. Görüşme sonrasında Amerikalı gazeteciler İsrail'in Gazze politikası hakkında Erdoğan'la hemfikir misiniz diye sordu. Trump da Erdoğan'ın ne dediğini bilmiyorum yanıtını verdi. Nasıl yani? Yani içeride konuşmadılar mı? Erdoğan bir şey demedi mi? Trump bu konuda bir şey söyleyemem. Tüm söyleyebileceğim Gazze meselesini bitirmek istiyoruz. Bölge liderleriyle harika bir toplantı yaptık diye devam etti. Evet, Trump New York'taki toplantıyı kastediyor. 9 bölge lideriyle yaptı. Erdoğan da o toplantıya katıldı. Orada meseleler ele alındı. Trump Orta Doğu barışı için Gazze ve başka konularla birlikte 21 ilke sundu ve bunlar konusunda destek istedi. Destek aldığını da söyledi daha sonra. Nasıl olsa New York'ta mesele bir yere bağlandı diye ikili görüşmede Gazze'yi geçiştirmiş olabilirler mi? Olabilirler. Ve iki devletli çözüm demek, Erdoğan bunu çok, çok söylüyor, Gazze için bir şey demek anlamına da gelmiyor. Bunun çünkü karşı tarafta bir etkisi de yok. Tabii Erdoğan'ın açıklamasında daha vahim olan şey bence Trump'ın vizyonunu desteklediğini söylüyor olması. Trump, bırakın işgale karşı silahlı direnişi, İsrail'e taş atabilecek ne varsa, potansiyel olarak ne varsa hepsinin yok edilmesini istiyor ve İsrail'in bu konuda geliştirdiği bütün saldırı planlarına destek veriyor. Filistin'i birlikte tasfiye ediyorlar. Soykırımla ya da başka çözümlerle. Başka çözümden kastım mesela savaş sonrası Gazze planı. O da bir tasfiyenin ikinci aşaması.
Trump'ın planı çerçevesinde Gazze'de savaş sonrası işte Gazze Uluslararası Geçiş Otoritesi diye bir plan üzerinde duruluyor ve bu yönetimin başına da eski İngiliz Başbakanı Tony Blair'i düşünüyorlar. Tam bir sömürgeci kafası. Yani Blair rezil birisi ve Amerika'nın bölgedeki açtığı savaşlara verdiği destek nedeniyle medyada, kendi medyasında ve Amerikan medyasında bir dönem Amerika'nın fino köpeği olarak anılıyordu. Yani lakabı böyleydi. Trump'ın vizyonu İsrail'in çıkarlarına hizmet ediyor. İşin özü bu. Netanyahu ile görüş ayrılıkları olabilir. Bunu yer yer kendisi de dile getiriyor ama Trump ve ekibi, daha doğrusu Trump ve ekibi için temel mesele ne? İsrail'in öncelikleri. Bunun için Gazze'deki soykırım devam ediyor. Lübnan'da saldırılar ateşkese rağmen sürüyor. Suriye'ye dayatmalar bitmedi, devam ediyor görüşmelere rağmen. İran'a ikinci savaş tehdidi ya da hazırlığı sürüyor. Yemen'e saldırılar devam ediyor vesaire. Erdoğan tam olarak ne tür bir vizyonu destekliyor? Yani işte vizyon bu. Soykırım Amerikan askeri, mali, teknik desteği ya da siyasi diplomatik koruması olmadan sürdürülemezdi. İsrail bütün bunları tek başına yapamazdı. Netanyahu, Trump'ın sonsuz desteğiyle Filistin'den Lübnan'a, Suriye'den İran ve Yemen'e kadar yürüttüğü haydutluğu, devlet terörünü, suikastleri, soykırımcı saldırıları bugün BM kürsüsünden gururla anlattı. Mesela İranlı nükleer bilim adamlarını öldürdüklerini söylüyor. Bu suç, cinayet. Görseller eşliğinde bütün bunları anlattı. Hakkında tutuklama kararı var, firari bir başbakan ve BM Genel Kurulu'nda konuşmaya başlarken çoğunluk, Hazirun'un çoğunluğu terk etti, boş olan koltuklara seslendi ve fakat Netanyahu hakikaten çok arsız biri, konuşmasını soykırıma uğrattığı, şehirlerini yerle bir ettiği, sürdüğü, aç bir ilaç bıraktığı Gazze'lilere dinletti. Bunun için işgal ettikleri topraklara devasa hoparlörler yerleştirdiler. Bunu da kendisi söyledi ve bunun görsellerini de paylaştılar. Netanyahu konuşurken BM Genel Kurulu boştu ama Gazze'lilere dinletti.
Yani şimdi bu adamın bir numaralı destekçisi ve koruyucusu Trump. Erdoğan da Trump'ın vizyonuna arka çıkıyor. Bunu paylaştığını söylüyor. Trump, İsrail'in Batı Şeria'yı ilhak etmesine izin vermeyeceğim. Hayır, izin vermeyeceğim. Bu olmayacak diyerek bölge ülkelerinin ağzına bal çaldı. Gazze'deki soykırımı işlerine sindirmeleri karşılığında Batı Şeria'da vaat edilmiş bir başka kötülüğü sadece erteliyor ve bunu bir ödül olarak sunuyor. Erdoğan'ın Suriye'de özellikle özerklik arayışları ve Suriye Demokratik Güçlerinin sisteme entegre olma meselesiyle ilgili Trump'tan yeni bir söz alıp almadığını da bilmiyor. Bu da önemli bir konu. Suriye bahsi açılınca buna da bir şekilde değinmemiz gerekiyor. Bu konuda kendisi bir şeyler söyledi. Dedi ki Suriye ile her alanda işbirliğini geliştiriyoruz. Suriye'nin egemenliğine ve toprak bütünlüğüne önem veriyoruz. Tüm kimlikleriyle Suriyelilerin barış içinde yan yana yaşadığı bir ülke istiyoruz. Terör örgütlerinin Suriye'nin geleceğinde yeri yoktur, olamaz. Evet. Klişe laflar tekrar edildi. Burada terör örgütünden elbette BM Güvenlik Konseyi'nin terör örgütleri listesinde yer aldığı halde Suriye'de dümene geçirilen HTŞ'yi kastetmiyor. Bununla ABD'nin sahadaki ortağı SDG'yi kastediyor. Trump'ın vergi indirimi, LNG anlaşması, uçak siparişi ve sivil nükleer işbirliği anlaşmasına ve bilmediğimiz başka sözler için belki Suriye'de Erdoğan'a biraz daha hak vermesi muhtemeldir. Trump, Erdoğan'ı Suriye'de Esad rejimini yıkma başarısını sahiplenmeye davet etti. Buradaki rejim değişikliğinin Erdoğan'ın başarısı olduğunu söyledi ve Türkiye'nin 2000 yıllık çabası olduğunu söyledi. Kendisi bu sorumluluğu üstlenmiyor. Bu krediyi kastediyor yani bu krediyi üstlenmiyor ama bu aslında büyük bir başarıdır dedi. Tabii Suriye'de Türkiye'ye rol biçme ve sorumluluk yüklemenin bir başka yolu bu. Bu laflar, bu sözler. Tabii Amerikan çıkarlarına uygun olarak. Erdoğan milyar dolarlık anlaşmalarla Trump'ı mutlu ettiğine göre bunun SDG konusunda Amerikan tutumuna etkilerini de izlemek gerekecektir. Bu konuya bu konuda Tom Barrack'ın açık sözlü olduğunu düşünüyorum. Ebu Muhammed el-Colani'yi ödüllendiren başarılı New York ziyareti ve Erdoğan-Trump görüşmesinin ardından Barrack bir değerlendirme yaptı. Rudaw televizyonuna konuştu. Bu sefer federasyon konusunda tekrar eski söylemine geri döndü. Malum bu yani Suriye'de federasyonun yürümeyeceğini söylemişti. Süveyde'den sonra adem merkeziyetçi çözüm düşünülmeli minvalinde bazı açıklamalar yapmıştı. Şimdi diyor ki Washington'ın Suriye'deki iç sorunların çözümü için federalizmi uygun bir model olarak görmediğini söylüyor şimdi. SDG'nin entegrasyonu konusunda da iyimser misiniz diye sorulduğunda Kürtlerin Suriye'de daha fazla özellik taleplerine nasıl bakıyorsunuz diye sorulduğunda şunu söylüyor. Bunların hepsi konusunda iyimserim. Daha fazla özerklik meselesine gelince bu yalnızca Kürtlerle ilgili değil, her bir topluluk ve azınlık için geçerli. Yeni hükümetin bu grupların kendi eğitim sistemlerini, kendi dillerini ve kendi dini uygulamalarını sürdürme isteğini kabul ettiğini düşünüyorum. Kimse kendi ülkesinde ikinci sınıf Suriyeli olarak görülmek istemiyor. Bu da bir mimari meselesi. Bir federasyona dönüşmeden bütün bu topluluklara haklarını ve fırsatlarını verecek merkezi bir hükümet nasıl tasarlanır? Bence bu süreç işliyor. Süveyde'de yaşanan şey talihsizlikti. Yıl sonuna kadar bütün azınlıkların güvenli ve sağlam bir şekilde sisteme dahil edecek bir yapının ortaya çıkacağını düşünüyorum. Yardım olursa başarabilecekleri konusunda iyimserim. Evet, bu ifadeleri kullan. Yani federasyon olmaksızın bir şekilde bir kültürel haklar, idari özerklik anlamına da gelebilecek bir takım açılımların olabileceğine işaret ediyor. Ankara özerkliğin bu kadarıyla, işte bu kadarına daha doğrusu hayır der mi? Evet, Suriye'deki kör düğümü açmak için buna kafa sallamak durumunda kalabilir. Yani gidişat o yönde. Amerikalılar da bunu yavaş yavaş bu şekilde işliyorlar. Yani sürecin adı özerklik değil, federasyon değil ama kültürel hakların bir takım idari yetki işte transferlerinin olduğu yerel yönetimlere bir modeli belki geliştirmeye çalışıyorlar. Aslında tam olarak ne yapmak istediklerini Süveyde'de ABD, Ürdün ve Suriye arasında varılan üçlü anlaşmaya bakarak da tahmin edebiliriz. Orada yine hani işte yereldeki hassasiyetleri gözeten ama en nihayetinde merkezi idareyi de tesis eden bir yönelim var. Bunu tabii yani SDG gibi yani çok büyük bir güç varken şu anda bunu Fırat'ın doğusu için nasıl tasarlayacaklar? Bu çok ciddi bir soru. Bunu bilmiyoruz. Aslında Barrack da bu konulara doğrudan yanıt vermiyor. Sadece herkesin olduğu bir yönetim deyip geçiştiriyorlar. Ama burada görüldüğü üzere yeniden federasyon önermesinden geri adım atan bir temsilci görüyoruz. Bu Trump'ın elbette görüşlerini yansıtıyor. Elbette Beyaz Saray'daki ikili zirveyi de, zirvedeki havayı da yansıtıyor. Evet, bugünlük bu kadar. İzleyen, yorum yazan, paylaşan, abone olan ve katkıda bulunan herkese teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.